Kıymetli kardeşlerim, aziz müminler, bir Müslümanın inancı doğrultusunda hayat prensipleri olması lazım. Ey Müslüman kardeşlerim, özellikle Müslüman gençler, mutlaka inancınız doğrultusunda hayat prensipleriniz olsun. Onun için önce niyetlerini düzelt ki amellerin ve davranışların da düzelsin. Önce Allah ile aranı düzelt ki insanlarla da aran düzelsin. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim Allah ile arasını düzeltirse Allah da onun insanlarla arasını düzeltir. Kim içini, niyetlerini düzeltirse Allah da onun dışını, amellerini, davranışlarını düzeltir buyurmaktadır. Onun için ey Müslüman kardeşim, ey Müslüman genç kardeşlerim, önce Allah'ın rızasını, sevgisini ve beğenisini kazanmaya bak. Eğer Allah'ı razı edersen Allah da insanları senden razı eder. Çünkü sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki Allah bir kulundan razı olur ve onu severse gök ehline de yer ehline de onu sevdirir. İnsanların kalbinde ona karşı bir sevgi uyandırır buyurmaktadır. Ey Müslüman genç kardeşlerim, önce ahireti hedefle ve manevi hayatını bir düzene koy ki dünyalık hayatın, günlük işlerin de bir düzene girsin. Çünkü sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki kimin ilk hedefi dünya olursa Allah onun iki gözünün arasına fakirliğini koyar, dünyalık işlerini de darmadağınık eder buyurmaktadır. Netice olarak dünyada da eline kendisine takdir edilmiş olandan fazlası geçmez kıymetli kardeşlerim. Kimin de ilk hedefi ahiret olursa Allah onun kalbine zenginliğini koyar ve onun dünya işlerini derli toplu kılar. Artık dünya boyun eğerek onun peşinden gelir. Ey Müslümanlar, ey Müslüman kardeşim, ey genç kardeşim, her daim en güçlüden yana ol. Ve Bil ki yegane güç ve kudret sahibi Cenab-ı Allah'tır ve ondan daha güçlü olan yoktur. O halde her daim Allah'tan ve onun dininden yana ol ki yardımsız kalmayasın. Ve sakın unutma, Allah kendi dostlarını asla yardımsız bırakmaz kıymetli kardeşlerim. Çünkü sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, sen Allah'ın emir ve yasaklarını gözet ki Allah da seni gözetip korusun. Allah'ın rızasını her işten önde tut ki muhtaç olduğunda onu yanında bulasın. Bir şey isteyeceksen önce Allah'tan iste. Yardım dileyeceksen de Allah'tan dile. Ve bil ki bütün insanlar toplanıp sana bir fayda vermeye çalışsalar ancak Allah'ın senin için takdir ettiği kadar fayda verebilirler. Yine eğer bütün insanlar toplanıp sana bir zarar vermeye kalksalar ancak Allah'ın senin hakkında takdir ettiği kadar zarar verebilirler kıymetli kardeşlerim. Sen bolluk ve rahat içindeyken onun emirlerine bağlı kalmakla Allah'ı tanı ki o da darlığa düşünce seni kurtarmak suretiyle seni tanısın. Bil ki senin hakkında yazılmamış olan hiçbir şey başına gelmez. Sana takdir edilen de seni atlayıp başkalarına gitmez kıymetli kardeşlerim. Bil ki zafer sabırla, sevinç üzüntüyle, kolaylık da zorlukla birliktedir kıymetli müminler. Her işinde aziz kardeşlerim, ey genç kardeşlerim, her işinde Allah'tan kork. Eğer bir günaha sürüklenirsen peşinden hemen bir iyilik yapmaya bak. Çünkü günahlarını temizlemenin en iyi yolu iyilik yapmak ve salih amel işlemektir. O halde saatini her daim hayırda yarışmak üzere programla. Çünkü aziz kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, her nerede ve her ne halde olursan ol, Allah'tan kork. Daima onun huzurunda, onun kontrol ve gözetimin altında olduğunu asla unutma. Yalnız veya toplum içinde, bela veya musibet anında, bolluk veya darlıkta, kısacası kıymetli kardeşlerim, hayatın her anında Allah'a karşı saygılı ol. Ona karşı sorumluluk bilincini asla kaybetme. Bir kötülük yaptığın takdirde hemen arkasından bir iyilik yap ki o kötülüğü silip yok etsin kıymetli kardeşlerim.
Bir de insanlara davranışlarında güzel ahlaklı ol.